Evet, uzun bir aradan sonra evet Ceviz Dede sendeyiz.
Evet Onurcuğum, hoş geldin.
Hoş bulduk, hayırlı pazarlar.
Mehmet'imin bahçesi burası. Bir elli altmış ağaçlık bir ağaç. Bahçe küçük hobi bahçesi. Tabii arkadaşlar budanmamış. Budanmayınca bizim cevizlerin ceviz. Tadına doğru güzel. Çeşidimizde sorun yok. Ama böyle tabandan taşlandığı için ileride cevizimiz şemsiye şeklini alacak. Şemsiye şeklini alınca da tabii e, fotosentezdir. Bu tür şeyleri yapamayacak. Şimdi bunu buduyoruz. Evet. Diyeceksiniz yine kasap geldi. Biz kasapız arkadaş, yapacak bir şey yok. Olması gereken neyse onu yapmak zorundayız. Evet. En azından şimdi bir yere getirdik ağacı.
Buyur usta.
Mehmet'im de böyle bakıyor. Kes Arif abi diyor. Hiçbir şey yok diyor. Yanlış diyor. Yanlış gitmektense doğru giderim. Hani değil ya, bahçe sahibi geliyor kaç tüfekle. Bahçe sahibi başımda, korkmayın.
Şey sağlam bir ekip.
Heh. Arkadaşlar taşlanmayı biz en az en az bir elli bir altmışlardan başlıyoruz. Burası rüzgarlan bir yer. Şimdi şu ikisi üçü meyve gözü. Bu meyve gözünün ucunu açtığımız takdirde bunlar dala dönüşür. Şu şekilde bak. Ucunu açıyoruz. Hemen dala dönüşüyor. Şuradan şunu alıyoruz. Lidere yakın yerde dal olmaz. Şimdi bak. Bu dal ötekilerden büyük. Şuna eşdeğer. O zaman şuradan bunu bırakırız. Eğer uzun bırakırsak ötekilere baskı yaptığı için ötekiler geride kalır. Bunu şuradan kesebilirim. Çatalını alırım. Tepeyi vururum. Budamayı bitiririm.
Bu ağacı bitiririz.
İşte gördüğünüz gibi ağaç bu. Ötekiler kestik. İyi kötü durumda olanlar var. Şimdi burada bakın. Benim bununla gitmem lazım ama e bununla gideceğim de ben bu çürük yerle gidemem. Onun için de hemen bunu buradan şöyle çıkartıp sağlıklı yer varken sağlıklı yerle gitmeyi tercih ederim.
Ver ben tutayım abi. Yoğurt da biz, bizim de tuzumuz olsun çorbada.
Bakın hafifçe güneş dokunmuş. Çok değil ama hafifçe dokunmuş. Burası güneybatı tarafı. Ee, aşırı değil ama bir, bir zararı var.
Yakında olanlar, Kortel çevresinde olan arkadaşlar. Aşı kalemi soruyordunuz. Bakın. Çok güzel aşı kalemler yere dökülüyor. Toplayacak adam yok. Bozova'nın orada. Bakın şu kalemin güzelliğine. Bakın. İşte aşı kalemi. Harika bir kalem.
Cinsi de Ferno abi. Onu da dedi. Belki cinsini merak ederler.
Evet, Fernor. Uzatmayalım oğlum. Sıkmasın insanları. Bunu da budayacağız. Evet, hoşça kalın.
Cevizde kalın.
Cevizde kalın arkadaşlar.